Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız ve yanımda kardeşim Ensar var. Onunla bir tane de Brawl Stars videosu çekmiştik zaten. Oradan hatırlıyor olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kanalımıza like atıp
Abone olmayı unutmayın.
biraz bağır.
<clears throat> Bu videoya tam olarak 25 like gelirse bunun üçüncüsünü çekeceğiz. Gelirse üçüncüsü ama çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, duydunuz, o zaman hemen dostluk savaşı şey yapalım Ensar'la.
Oynaya basıyorum abi.
Evet, bekle bekle, hayır hayır öyle değil.
Hı.
Ben sana şimdi atacağım isteği. Oyna desen evet.
Zaten arkadaşlar abimle ikimiz birinciyiz.
Yani üçüncülükte birinciyiz, dur.
Aynen. Ya
Evet arkadaşlar, oldu.
biz çekmeden sizden önce biraz oynadık.
Oha lan, senin taraftan niye daha çok?
Al, hemen gol yiyorum ya. Böyle olmaz ki ya. Hemen.
Arkadaşlar bu arada iki hesabı da arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Bir tanesi benim adım FK'li Magma.
Ama çakallık yapsana abi biraz.
Hepsi birleşik arkadaşlar. Hepsi küçük. Gördüğünüz gibi şurada ismimi.
Gol 1 2 1.
Şurada. Ensar Pro Baba 4 var arkadaşlar bir de. O da benim kardeşimin şeyi zaten, hesabı. Ah, yanlışlıkla yaptım onu. Tamamdır, attım. Arkadaşlar şu anda kulüpsüzüm. Eğer kulüp önerileriniz varsa yorumlara yazın. Eğer kafa topu 2 oynuyorsanız beni arkadaş eklemeyi unutmayın.
Ya bundan sonrasında yemem ben abi ya.
Hoppa, tamamdır. <laughs> Orası hiç belli olmaz. Ya!
Aha, süresini 41 yaptım. Ya 7-1 yaptı ya. Gel.
Hadi lan bir tane at hadi.
Ya izin ver de atayım. İzin ver.
Hadi al bakalım at.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam, şimdi gerçek acımasız oynayışıma başlayacağım.
Ya sen ama sayılma ona atarsan kazanıyorsun.
Çok. Fıçık.
<laughs> Atamadı.
Fıt.
Ben ya ay.
<laughs>
Bir gol atmama izin verir misin?
Maalesef. Veremem.
Ha? Kendi kaleme attım ya, Allah Allah.
Ye ye ye. Bir dakika ya, ben yanlışlıkla süper güç kullandım.
Ya
Ve maç bitiyor arkadaşlar.
git ya.
<laughs> Gördüğünüz gibi 11'e kaç Ensar?
2.
11'e 2 yeniyorum. Ve şimdi bekle, tekrar oynaya basma.
Hala kaçıncıyım ki?
Şimdi bir daha mı istiyorsun oynamak?
Evet ama hala kaçıncıyım?
Tamam, bir tane daha şey yapacağız. Oradaki sıralamayla yok.
Oyuna başla dedim.
Hayır hayır öyle değil ya.
Yanlışlıkla başladım.
Tamam arkadaşlar, Ensar maç yapıp dursun. Biz de o sırada maç yapıp duralım.
Ya kesin kaybedeceğim. Rakip. Bu ne lan gözlük? Bu geçen.
Bir dahakine beni bekle, tamam mı Ensar?
Ne? Hem ne? Ne? Bak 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 bak. Ben kendi kaleme atıyorum ya.
Of. Sinop sporlu bir kardeşimiz geldi.
Ben kendi kaleme attım.
Arkadaşlar tamamdır. Şöyle bunu bir paketleyelim. Teşekkürler kardeşim. Özür dilerim ya. Yanlışlıkla bunu attık.
Ya kendi kaleme atıyorum. Adam dondu.
Fıçık.
Lan atacak, atacak ya.
Fıçık. Fıçık. Fıçık.
Gol 2-1.
No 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 no.
Ha?
Ah be, gol yedik.
Gol yedim.
Of.
Gol 3-2.
Sinop sporlu arkadaşımız iyi oynuyor. Ama benim kadar iyi değil.
Gol 3-3 yaptım.
Of, gol yedik ya.
Sen anca gol.
Demek öyle ha. Görürsün lan sen.
4-3 işte bu.
Anca kalede beklersin zaten. Birazdan buz al da bir görsen gününü. Beni çok sinirlendirdin lan.
4-4 yaptım.
Oh, arkadaşlar. Oh. Eymen Star yenilmez. Hayır. 3-2. Öğren de gel diyor bak bana. Ya abi. Yani bana bunu yaptırıyorsa.
Gol.
<clears throat> Al bakalım. Şimdi sen öğren de gel. Hadi bakayım. Anca süper güç kullanarak öne geçmeye çalışırsın zaten sen.
Arkadaşlar beni görüyorsunuz zaten 6'ya 4.
O 6'ya 4 yenmiş arkadaşlar Ensar. Ben de 4'e 3 yendim. 3 puan da cebimize gitti, güzel.
Tamam.
Şimdi beklesen beni, tamam mı?
Bende de 4'e gitti. Oh be.
Bir dakika dur.
4000 oldu.
Seviye 8'sin şu anda.
Herhalde.
Tamam, aldım.
4000 oldu. Yo 95.
Arkadaşlar çıktım.
Ben eve bastım.
Evet mi? Tamam bekle, geliyor. Sen oradaki karakterini değiştir.
Karakter değiştir. Dur, dur sakın onu.
Tamam.
Tamam, karakter değiştir. Tamamdır.
Arkadaşlar yine VS oynayacağız.
Şimdi ben sana atacağım, tamam mı? Bu da son arkadaşlar. Ondan sonra şey yapacağız.
Ne?
Video kapanışı yapacağız.
Evet.
Sar Baba Pro 4.
Başlıyor. Başla. Hadi.
Hiçbir süper gücüm yok. Senin süper gücün var mı?
Benim biraz var.
Ne var?
Dur doldurma. Ha.
Ya hayır. Ya var ya oğlum, bunu yapmayacaktın lan.
Bir tane daha var.
Oğlum benim süper gücüm olmasa da seni yeneceğim.
Yenemezsin beni.
<laughs> Ya nasıl yaptın?
Zor yenersin.
Dur ya.
Zor yenersin.
Al bakayım 2-1 bekle şimdi.
Beni zor yenersin.
Şimdi öğren de gel bakayım. Şunu da al. Şunu da bir al. Şunu bir al.
Ne oldu?
Abi ya nasıl yapıyorsun Ensar?
Durun ben.
Ya ne oldu? Ya Ensar ne oluyor? Obay, bağlantıyı şeye çevirdim. Ya oğlum ama öyle bir şey yok ya. Şu anda bağlantı, internet bağlantısı gidiyor. Bir dakika. Yani beni sinirlendirmeyin oğlum şunda. Yani beni sinirlendirmek istemezsin herhalde.
Hop ama ya yine abi.
Ne hilesi lan? Ya abi bu internet çok kötü ya.
5-4 yaptım.
Benim hiç süper gücüm yoktu çünkü. Ya Ensar abim oyundan düştün sen. Kazandım 3-0.
Ben mi kazandım?
Hayır ben kazandım.
Ya ama bana ne ki ya? Ben 4 yapmıştım.
Bağlantı gitti, yapacak bir şey yok.
Bana ne ya? Ben kazandım ki.
Neyse tamam. Diğer bir videoda arkadaşlar görüşürüz.
Ya ben ne? Ben kazandım Allah Allah.
Aynen hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ensar ağlıyor, görüşürüz.